İyi oldu. Hadi oğlum iyi oldu. Hadi be. Tamam güzel. Bravo. Tamam bravo. Aferin oğlum.
Gel gel gel.
Muhammed'in sarı verdi değil mi İlker abi?
Kime?
Muhammed'in var mı sarısı?
Yok.
Kaleci salana verdi değil mi? Hadi be, hadi be oğlum ya.
Yapma be Muhammed. Oraya top mu olur ya?
Destek ver. Çocuklar seyretme, seyretme. Arkadaşlar destek ver.
Yekta hadi oğlum Yekta. Toparla Yekta.
İki kişiye lan 4'e 1. Birini gönderin seni.
Git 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 git.
Yürü yürü.
Gel böyle gel böyle gel böyle.
Yakaladı be.
Özgür, Sadık. İkiniz de boş oynuyorum.
Baskı geliyor, baskı da olmuyor.
Bizim hocam, bizim. Hadi oğlum hadi.
İki.
Hadi lan. Oğlum oğlum bomboş. Yok bir şey, yok bir şey.
Ya oho!
Lan oğlum indir şu ayağı, niye yerde oynamıyorsunuz ya?
Elleriyle itiyor. Biz bir şey mi söylüyoruz? Eliyle itiyor adam. Göz göre göz göre itiyor ya.
Eymen topu yere indir be. Eymen. Eymen Doruk. Topu yere indir yere. Yerden ver şunu be.
Poyraz. 6 ile 2'ye pozisyon. Abi 7 numara 20 tane adam içeride duruyor. Ben 7 numarayı nasıl pozisyon aldırayım?
İyi vur şuna.
Hadi be.
Nasıl pozisyon aldırayım?
Abi.
Daha iyi vur şuna.
Bravo beyler, bravo beyler, devam. Devam. Devam Karaca. Havada bizde. Oğlum bir kere savunmanın arkasına vurun görelim be. Lanet olsun pasınıza sıçayım be.
Eyvah hoca da manyak çıktı vallahi. Hadi be.
Abi Eren.
Bir kere şöyle arkaya atın be. 33.
Eren de o iki kanadı kullanamadı.
Sağda.
Eren abi.
2'ye 3 bak. Sen orada pozisyon al.
Hadi hadi Yeko.
Ya indirme. Okan indirme yere.
Aferin oğlum. Şimdi.
İndirme.
Hadi nasıl attın bu oğlum be.
Bu ne bu oğlum?
Tamam hadi oğlum, hadi oğlum.
Ne bu oğlum be Eymen? Ne bu be abicim be? Ne bu be abicim be? Geri pas atıyor kaleciye be. Yerden, yerden, yerden.
Oğlum topa yemeden adam olmazsınız zaten. Anlamazsınız.
Tutmadı.
Eren, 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 Eren. Eren uzun be. Eren, Eren uzun be. Sirke.
Eren yardım et arkadaşına.
Oğlum babam mı konuşuyor orada? Kim konuşuyor orada ya? Ya Eren istesene. Sirke. Niye Eren atmıyorsun ya?
Hocam eller hocam. Abi aferin abi. Çıkar. Aferin oğlum.
Devam et.
Hadi.
Devam, devam.
Hadi Eren. Devam et. Git Yusuf. Git. Hemen devam et.
Osman.
Ya Sirke.
Değişin yine değişin.
Bana bak bana. Buradan uzun atsana oradan Eren'e. Çocuk ya acayip ya. Değil mi?
Abi ona fazla hiçbir şey söyleme bence. Takılıyor daha da geri gider abi. Kanatlar bugün hiç akmadı abi ya. Rami abi dakika kaç?
36. 36.
Hı.
Sal şimdi.
Şimdi.
Sal oğlum he. Vur be.
Ya Osman! Kısa yok.
Offside miydi ya?
Allah belanı vermesin be arkaya.
Bir tık tam.
Anlamıyoruz lan. Kısa yapma.
Yektu geri dön Yektu.
Arkaya.
Yektu.
Atma. Atma.
Hoca Pochettino'ya döndü ya. Hoca da karnı çıktı.
Hey, Mami.
Küfür etme çocuklara.
Bravo Eymen.
Mami sar.
Karşıla, karşıla, karşıla.
Evet, takip et.
Aferin oğlum.
Ayak, ayak.
Hadi çıkalım.
Ayak, ayak. Dön topa. Hey.
Evet.
Dön topa bitti. Orası bitti.
Balta. Orada bak orada. Çünkü oynatmayın bizde. Bizde kalsın.
Bas bas bas.
Hadi be.
Evet. Tamam tamam.
Forvet'e geç.
Zaten o pası öbür oyuncu düşünse burada olmaz abi.
Forvet'i çifte.
Güzel düşündü ama 6.
Osman.
seviye o ya.
2-1-2'ye döndük. Sola gel.
Hadi oğlum hadi olacak hadi.
İçeri, darın içeri. Hey. İçeri dolu.
Karşıla karşıla. Karşıla. Gole inanmıyorum.
Alma topu. Evet. Ayak.
Aya aya yere in.
Olabilir gol olabilir de.
Hadi Eren.
Akıllı olsa gol olur.
Be abi.
Eren çok şey yapıyor böyle şey oynuyor, salık oynuyor Eren.
Bugün sağlık oynuyor abi.
Evet göster, göster. Beyler yalnız kalıyor beyler.
Yekta gelsene buraya Yekta. Boşta oynuyor Göktuğ. Beraber oynayın.
Arkandakine pozisyon al.
Çizgiye çizgiye oğlum.
Okan, Okan tek ön libero oynuyorsun orada sen.
Ver lan Yekta boş.
Bak 10 numarayla pozisyon oynayacaksın.
Ver oğlum.
Evet.
Ver oğlum.
Şimdi. Devam et.
Ya ver abi. Ver oğlum.
Bravo.
Hocam.
Oyna oyna. Hocam Allah çarpsın bastı ya.
Hocam ayağını basıyor kaçırıyor ya.
Ayağına bakayım görmüyor musun ya? Tamam tamam Yekta.
Kalk oğlum kalk. Tamam Yeko hadi.
Hoca hey.
10 numara.
Ayağına bastırdım ben. Nasıl hakemsin sen be?
İyi top hadi.
Osman 10 numara kay, içeri kayacak. Evet 7 numara doğru.
Yekta iyi kullan.
Hadi Yeko.
Yekta. Yekta iyi kullan.
At şunu artık bu oğlum be.
Haydi Muhammed. Sirke sen de git.
Hadi bismillah.
Yağız. Yağız. Buraya gel. Çarşı yazı be. Yağız.
Yaz geri oğlum.
Paylaş birebir.
Hadi gol olsun bu.
Osman.
Kesme.
Kolları aç oğlum.
Kesme, devam et.
Osman içeri. Osman.
Gol senin.
Osman 7 var.
İyi top be. İyi vurdu İlker abi. Yere sekseydi goldü biliyor musun abi? Kaleciyi çıkardı ama.
Kim attı be ya? Aferin lan.
Hocam. Gol be.
Berkay topa çıkacağım Berkay.